Birinci soru. Yukarıdaki eşitliklerde üçgen ve kare sembollerinin yerine aşağıdaki sayılardan hangileri yazılmalıdır? Burada dört tane beş çarpıldığı için beş üzeri dört olur. Burada da yedi tane üç çarpıldığı için üç üzeri yedi olur. Yani kare yerine beş, üçgen yerine yedi gelmeli. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı iki üzeri üç küçüktür iki üzeri dört. iki üzeri üç iki çarpı iki çarpı ikiden sekizdir. iki üzeri dört de iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden on altıdır. sekiz on altıdan küçük olduğu için doğrudur. B şıkkı iki üzeri üç sekizdir. üçün karesi de üç çarpı üç dokuzdur. sekiz dokuzdan küçük olduğu için doğrudur. C şıkkı dört üzeri iki küçüktür iki üzeri dört. dörtün karesi arkadaşlar dört çarpı dört on altıdır. iki üzeri dört de şurada yapmıştık on altı. Şimdi bu on altı on altı eşit olduğu için bakın burasının eşit olması gerekli. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkının da doğru olduğunu görelim. beşin karesi küçüktür iki üzeri beş. beşin karesi beş çarpı beş yirmi beştir. ikinin beşinci kuvveti de otuz ikidir. yirmi beş otuz ikiden küçük olduğu için bu da doğrudur. Üçüncü soru. Aşağıdaki üslü ifadelerden hangisi altmış dört sayısına eşit değildir? A şıkkı sekiz üzeri iki, bu sekiz çarpı sekiz altmış dörttür. Doğru. B şıkkı dört üzeri üç, bu dört çarpı dört çarpı dört, bu da altmış dört yapar. Doğrudur. C şıkkı ikinin altıncı kuvveti, altı tane ikiyi yan yana yazıp çarptığımızda gene altmış dört buluruz arkadaşlar. Bu da doğru. D şıkkında bir üzeri altmış dört verilmiş. bir üzeri altmış dört bire eşittir. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Birinci işleme bakalım. altmış bölü beş eksi iki çarpı dört eşittir dört. Önce bölme ve çarpmalar yapılır. altmışı beşe böldüğümüzde on iki olur. iki ile de dördü çarptığımızda sekiz olur. on ikiden de sekizi çıkarırsak dört buluruz. Bu işlem doğru yapılmış. İkinci işleme bakalım. dört artı sekiz çarpı altı bölü üç eşittir yirmi dört. Önce çarpma ve bölmeler yapılır. Çarpma ve bölme peş peşe verildiği için soldan sağa doğru yaparız. Bu dört dursun önce. sekiz ile altıyı çarptığımızda yirmi dört olur. yirmi dördü üçe böldüğümüzde sekiz olur. dört ile de sekizin toplamı arkadaşlar on ikidir. Burada yirmi dört dediği için bu işlem yanlış yapılmıştır. Üçüncü işleme bakalım. altının karesi artı ikinin karesi bölü on eksi iki eşittir beş. Önce parantezin içini yapmamız lazım. Buradaki altının karesi otuz altıdır. ikinin karesi de dörde eşittir. Toplarsak kırk olur. kırkı da ona böldüğümüzde dört olur. dörtten de iki çıktığında iki kalır. Bakın bu işlem de yanlış bulunmuş. Dördüncü işlemi yapalım. iki üzeri altı bölü dört artı dört çarpı yirmi bir eksi iki eşittir doksan iki. Buradaki ikinin altıncı kuvveti altmış dörde eşittir. altmış dört bölü dört olacak. Burada da parantezin içi arkadaşlar on dokuza eşittir. Şimdi altmış dördü dörde böldüğümüzde on altı olur. dört ile de on dokuzun çarpımı yetmiş altıdır. yetmiş altı ile de on altının toplamı doksan iki yapar. Bakın bu işlem de doğru çıktı. E, bu işlemlerden iki tanesi doğru yapılmıştır. Doğru cevap B şıkkıdır.
Beşinci soru. üç üzeri üç eksi iki üzeri üç bölü birin karesi artı üç üzeri bir işleminin sonucu kaçtır? Şimdi üçün küpü üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedidir. ikinin küpü de iki çarpı iki çarpı ikiden sekizdir. Sonra birin karesi bir çarpı birden birdir. üç üzeri bir de üçtür. Önce parantezin içini yaptığımızda burası dört olur. Sonra sekizi de dörde böleceğiz. Burada da yirmi yedi var. sekizi dörde böldüğümüzde iki olur. yirmi yediden de ikiyi çıkardığımızda yirmi beş buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden daha büyüktür? A şıkkı bir üzeri altı bire eşittir. on üzeri bir ona eşittir. C şıkkı üçün küpü üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedidir. D şıkkı altının karesi altı çarpı altı otuz altıdır. En büyük olan otuz altı. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. İşlemin sonucu kaçtır? Öncelikle parantez işlerini yapalım. Birinci de arkadaşlar yirmi bir eksi üç kere dört on iki olur. İkincide de bakın beşin karesi var yirmi beş. yirmi beş eksi yirmi beş burası sıfır olur. Artı üçün dördüncü kuvveti üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç seksen birdir. seksen bir eksi altı olur. Şimdi bakın burada bir sıfırla çarpma işlemi var. sıfır yutan eleman olduğu için burası sıfır olur. Burada da seksen bir eksi altı var. seksen birden de altıyı çıkarırsak yetmiş beş buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Sekizinci soru. Yukarıdaki eşitliğin doğru olması için boşlukların yerine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sembollerinden hangilerinin sırasıyla yerleştirilmesi gerekir? Arkadaşlar e, buraya bölme, buraya toplama, buraya da çarpma sembollerini koyarsak buradaki önce bölmeyi yaparız. otuzu altıya böldüğümüzde beş olur. Sonraki burada çarpmayı yaparız. üç ile altıyı çarptığımızda on sekiz olur. beş ile de on sekizi topladığımızda yirmi üç buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. otuz iki eksi sekiz bölü dört eksi üç çarpı iki. Yukarıdaki işlemin sonucunun sıfır olması için hangi işlem parantez içine alınmalıdır? otuz iki eksi sekizi parantez içerisine alırsak otuz ikiden sekiz çıktığında yirmi dört olur. yirmi dördü de dörde böldüğümüzde altı buluruz. Burada da üç ile ikinin çarpımı altıdır. altıdan da altı çıkınca sıfır olur. Doğru cevap A şıkkıdır. onuncu soru. Yukarıdaki eşitliğe göre üçgen artı kare kaçtır? Şimdi burada çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği kullanılmış. otuz üç ile elli yedi çarpılacak. Sonra otuz üç ile de kare çarpılacak. Bakın burada otuz üç çarpı üçgen var. O halde üçgen elli yedi olmalıdır. Üçgeni bulduk. Sonra da otuz üç ile kare çarpılacak. Bakın otuz üç çarpı yedi. O halde buradaki kare de yedi olmalıdır. elli yedi ile de yedinin toplamı altmış dörde eşittir. Doğru cevap C şıkkıdır.
on birinci soru. Yukarıdaki eşitliğe göre üçgen kaçtır? Burada da arkadaşlar gene çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılım özelliği. on ile yirmi dördü çarpılmış. Bakın buraya yazılmış. Burada da on ile üçgen çarpılacak. Bakın burada da altı ile on var. Dolayısıyla bu üçgen altıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. on ikinci soru. Kaan kırk üç çarpı doksan sekiz işleminin sonucunu kırk üç sayısının sağına iki tane sıfır ekleyip bulduğu sonuçtan seksen altı çıkararak buluyor. Buna göre K'nın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? kırk üç sayısının sağına iki tane sıfır ekleniyorsa bu sayı önce yüz ile çarpılıyor arkadaşlar. Bulduğu sonuçtan da e, bakın kırk üçün iki katını çıkarmış. O halde yaptığı işlem B şıkkındaki gibidir. Bakın kırk üç ile yüzü çarpacak. Sonra da kırk üç ile ikiyi çarpacak. Bulduğu sonuçtan seksen altıyı çıkaracak. Doğru cevap B şıkkıdır.